Son olarak şimdi bu videoyu da seyrettiriyoruz.
Bence bunu önergeye almadan önce bence %50 az arkadaşlar. %70 indirim yapalım. Ne diyorsunuz?
Uygundur.
Süper. Tamam. Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul et. Evet, %70. Bizim önerimiz %70 arkadaşlar.
Yani karşı öneri mi sundunuz başkanım?
Evet, buyurun. Yok yok, hayır.
Karşı öneri mi sundunuz?
Ben karşı sizin %50'sinizi kabul ettik.
Aydın'da geçen Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında biliyorsunuz Aydın'da Başkan Özlem Çerçioğlu CHP'den istifa edip AK Parti'ye geçti. Ama mecliste AK Parti azınlıkta kalırken CHP çoğunlukta. İşte şimdi CHP'liler de geçtiğimiz mecliste önerge vermişlerdi. ASKİ'de, Aydın Su Kanalizasyon İdaresi'nde su ücretlerine, su fiyatlarında %50 indirim yapılması diye. Yaptığı siyaseti biliyorsunuz, hani diyor ya, ay sizin diyor deve güreşi yapacak paranız yok mu falan, böyle gayet laubali bir tavırla siyaset yapan bir isim ya Özlem Çerçioğlu. Yani bol bol sosyal medyada seyretmişsinizdir belki birçoğunuz. Böyle diyor ya işte. Şimdi bu %50 su indirimi de aa dedi %50 niye yapıyoruz ki, %70 yapalım, ben de %70 öneriyorum dedi. Ama bu %70'lik öneriyle ilgili hiçbir konu Plan Bütçe Komisyonu'na gelmedi. Meclisten önce görüşülmesi gereken ve AK Parti İl Başkanı Mehmet Erdem de çıktı. Ya Özlem Çerçioğlu onu %50 deyince CHP o da niye %70 değil gibilerinden onların önerisi için söyledi. Yoksa %70 indirim yapacağız demedi diyor. Ama siz bu videoyu seyrettiniz, orada ne anlaşılıyor? Gayet de %70 indirim yapacağız diye anlaşılıyor. Mehmet Erdem diyor ki bunu söylerken biz diyor 2026'da suya zam yapmamayı düşünüyoruz. Böyle bir bütçe oluşturacağız. Yani %70 indirim hayal, biz zam yapmamayı düşünüyoruz diyor. Siz dalga mı geçiyorsunuz vatandaşla ya? Daha 2-3 hafta önce Büyükşehir Belediye Başkanınız diyor ki %50 ucuzlatalım diyenlere o bir şey mi, %70 yapalım ne olacak ya, benim önerim de bu diyor. Ardından da siz çıkıyorsunuz indirim yok ama zam yapmayacağız gibilerinden bir şeyle durumu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Aydın halkıyla dalga mı geçiyorsunuz yani? Bu laubalilik, bu kamu yönetimindeki bu yanlış tavırlar Aydın'a zarar veriyor. Aydın halkına da zarar veriyor. Biz buradan uyarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.